O ne lan? What? Selam aleyküm.
Selam Freddy.
Aha. Hey Bonnie.
Gece bekçisini gördün mü? Kostüm yine giymiyor.
Haha. Pş, onu tanıyorsun demek.
Evet. Ama eninde sonunda bulacağız. Sadece taktığı maske olmuyor.
Yani görebildiğin gibi burada değil. Biliyorsun.
Gece bekçisi ağzı sıçacağım.
Burada değil. Ha?
Ah kahretsin gözü. Foxy gece bekçisini gördün mü? Tabii ki. Orada. Hı?
Selam.
Hayır, o Freddy. Hayır, sadece maskesini yine takmış o. Biliyor musun? Soyuncuyla kullanırsın. Eğer o Freddy ise niye bana fener tutuyor? Belki Foxy onu korkutuyorsun. Korkutmak mı? Yapma, sikerim belanı ha. Foxy sakin ol. Hayır, bu kılık değiştirmeyi gören tek kişi benim. Balon Boy, bana yardım et.
Freddy olup olmaması hiç umurumda değil. Sadece lezzetli bataryalarını elime sokmak istiyorum.
Merhaba.
Ele geçirmeye çalışıyorum. Bundan bıktım. Sadece gece bekçisi olduğunu gösteriyor. O bir pervane. Biliyor musun? Freddy nerede? İki Freddy olamaz değil mi? Freddy? Yok. Bir dakika. Odada iki Freddy var. Güzel. Burası şaplaklayacağım. Bir dakika, neler oluyor?